Merhabalar arkadaşlar, Pratik Yemek Tarifleri mutfağına hoş geldiniz. Bugün 4 malzemeden oluşan yoğurt pastası hazırladım. İpek gibi dokusuyla çok hafif olan bu güzel pastayı sizlerin de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyenler yorumlarını bizimle paylaşırlarsa çok memnun olurum. Beni izlediğiniz için şimdiden teşekkür ediyorum ve hemen tarifime başlıyorum. Pastamıza öncelikle yumurta beyazlarını köpürtmekle başlıyoruz. Pastamız için toplamda 4 tane yumurta kullanıyoruz. Beyazlarını ve sarılarını ayrı çırpacağımız için ayırıyoruz. 4 tane yumurta beyazının üzerine çok az tuz ekleyip kar gibi olana dek çırpıyoruz. Yumurta beyazı hemen istediğimiz kıvamı almıyor. Sabırla 7-8 dakika çırpmamız gerekiyor. Tekrar etmek istiyorum. Pastamızın en önemli noktası bu kısmı. Yumurta beyazını mutlaka kar gibi olana dek çırpmalıyız. Çünkü pastamızda kabartma tozu vesaire kullanmıyoruz. Kabartmak için sadece yumurta köpüğünü kullanıyoruz. Onun için bu ayrıntıya lütfen özen gösterelim. Yumurta beyazını köpürttükten sonra yumurta sarılarına geçebiliriz. Farklı bir kaba 4 tane yumurta sarısını alıyoruz. Üzerine 3 yemek kaşığı toz şeker ekleyip yumurtaların rengi açılana kadar yaklaşık bir 5 dakika çırpıyoruz. Verdiğim şeker ölçüsüyle pasta çok hafif oluyor ama tatlı olsun derseniz şeker miktarını birkaç kaşık artırabilirsiniz. Ölçüyü asla bozmaz. Yaklaşık bir 5 dakika çırpınca yumurta sarılarının rengi bu şekilde açılıp çok güzel bir renk oluyor. Bu renge dönünce çırpma işlemini bırakabiliriz. Yumurta sarılarını yeteri kadar çırpınca üzerine 1,5 su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı nişasta, mısır veya buğday nişastası hiç fark etmez, hangisini kullanmak isterseniz. Burada son olarak aroma vermesi için üzerine bir tane limonun kabuğunu rendeliyoruz. Son kez mikserle eklediğimiz malzemeler birbirine geçene kadar çırpıyoruz. Bu aşamada öyle çok çırpmamıza gerek yok. Birkaç tur çırpmamız yeterli olur.
Bu aşamadan sonra kesinlikle mikser kullanmıyoruz. Yumurta beyazlarını söndürmemeliyiz. Köpürttüğümüz yumurta beyazlarını dikkatlice hamura birkaç seferde yedirmeliyiz. Köpüklerin sönmemesi için oldukça yavaş hareket ediyoruz. Yavaş yavaş karıştırarak beyazla sarıyı birbirine geçiriyoruz. Pastamızın en önemli ikinci aşaması da burası. Hızlı hızlı karıştırıp köpükleri söndürürsek asla istediğimiz kıvamı yakalayamayız. Onun için bu aşamada biraz sabır gösterip yavaş yavaş karıştırmalıyız. Pasta hamurunu kalıba alabiliriz artık. Kalıp olarak 22 santim bir çember kullanıyorum. Kilitli kalıp da kullanabilirsiniz ama mutlaka dar bir kalıp kullanın. Yani 22 santimden büyük olmasın. Çemberin içine pişirme kağıdını gelişigüzel yerleştiriyoruz. Bendeki çember biraz yüksek olduğu için bir tane pişirme kağıdı daha yerleştirdim. Ve hamurun tamamını kalıba döküyoruz. Burada kekteki gibi kalıbı sallama yapmayalım ama bir çöp şişi içinde gezdirip hava kabarcığı kalmışsa çıkartabiliriz.
160 derece fırında 35-40 dakikada pişiyor ama her fırının pişirme süresi aynı olmayabiliyor. Onun için kontrollü pişirelim. Fırından almadan önce kürdan testi yapabiliriz ama bunda da kekte olduğu gibi ilk 20 dakika fırının kapağını asla açmıyoruz. Pastamızı fırından aldıktan sonra kalıptan çıkarmak için mutlaka soğumasını bekleyelim. Tamamen soğuduktan sonra kalıbı alıp pişirme kağıdını çıkartabiliriz. Servis yapmadan önce üzerine pudra şekeri serpiyoruz. Bu güzel pastayı deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğeni yapıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Son olarak doku testi yapıp sizlere içini de göstermek istiyorum. Gerçekten yumuşacık ipek gibi bir dokusu var ve çok hafif, mutlaka denemelisiniz. Kanalıma hala abone değilseniz yeni gelecek birbirinden güzel ve pratik tarifleri kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarak tüm tariflerimden haberdar olabilirsiniz. Videoyu sonlandırmadan önce tariflerimi izleyip yorum yapan herkese yürekten teşekkür edip kucak dolusu sevgiyle selamlıyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.